Ee, bu sergi Saim Dursun'la Sema Çulam, yani benim e, ortak e, karma sergimiz. E, ben e, uzun yıllardan beri resim yapmaktayım. E, iki bin yılına kadar e, soyut figüratif çalıştım. iki bin yılından sonra tarz değiştirerek bu tarz üzerinde e, çalışmalarımı sürdürüyorum. E, yurt içinde ve yurt dışında e, birçok sergim oldu. E, şu an sayısını hatırlayamıyorum. E, birçok e, koleksiyonerlerde resimlerim bulunmaktadır yurt dışında da. E, birçok ödül aldım yurt dışında. E, bu ödüller e, çok değişik bir e, sistemle yapılıyor. Sergiyi gezen tüm e, izleyiciler e, hazırlanmış oy pusulalarına hangi ressamın resmini beğendilerse onu yazıp e, bir e, oy e, sandığına atıyorlar ve sergi bittikten sonra bu e, oylar sayılıyor ve ona göre değerlendiriliyor. E, mesela Madrid'deki sergide e, bir İspanyol sanatçı, bir de Türk sanatçı, yani pardon, bir de e, yabancı sanatçı seçiyorlar. Orada birincilik aldım. E, halk oylamasıyla. İspanya'da öyle, Polonya'da, İtalya'da böyle birçok ödülüm oldu. E, Türkiye'de de birçok sergim oldu. E, bu kaçıncı sergim onu da hatırlayamıyorum yani sayısını. E, burada doğa doğayı çalışıyorum e, ve e, geleneksel e, e, geleneksel e, olaylarımızı e, resimlerime taşımaya çalıştım. Mesela köy düğünleri, köy e, gelin alayları gibi. E, yöresel e, e, coğrafi, yöresel e, e, tarlalar, on, e, yöresel yetişmiş e, bitkiler. Yani doğayı çok sevdiğim için doğa resimlerini daha ön planda tutuyorum. Ve böylece devam ettiriyorum çalışmalarımı.